Jack London, Martin Eden. Birinci Bölüm. Öndeki adam anahtarla dış kapıyı açtı ve içeri girdi. Peşinden beceriksiz bir tavırla kasketini çıkartan genç bir adam geldi. Üzerinde deniz kokan kaba giysiler vardı. Kendini içinde bulduğu bu geniş salona ait olmadığı her halinden belliydi. Ne yapacağını bilemediği kasketini cebine tıkıştırmaya çalışırken diğeri elinden aldı. Bunu öylesine sessiz ve doğal bir şekilde yapmıştı ki, beceriksiz genç adam onu takdir etti. Halimi anlıyor diye düşündü. Bana yardım edecek. Omuzlarını yaylandırarak diğerinin peşinden gitti. Farkında olmaksızın bacaklarını açarak yürüyordu. Sanki tüm döşeme kabaran denizin hamleleriyle yan yatıyor, dibe batıyor gibiydi. Büyük odalar yalpa vuruşuna dar gelecekmiş gibi görünüyordu. Geniş omuzları kapılara çarpacak ya da alçak şömine rafındaki bibloları yere düşürecek diye ödü patlıyordu. Çeşitli eşyalar arasında bir o yana bir bu yana büzülürken aslında yalnızca kafasında yarattığı tehlikeleri artırıyordu. Büyük bir piyano ve üzerine kitaplar yığılmış bir orta masasının arasında en az altı kişinin yan yana yürüyebileceği kadar yer vardı. Ama onun için dehşet verici bir deneyimdi bu. Ağır kolları iki yanında sallanıyordu. Bu kollarla ve ellerle ne yapacağını bilemiyordu. Heyecan içinde kollarından birinin masanın üstündeki kitaplara çarpacağını sanıp ürkmüş bir at gibi gerilerken neredeyse piyanonun taburesini deviriyordu. Önündekinin rahat yürüyüşünü izledi ve kendi yürüyüşünün ne kadar farklı olduğunu ilk kez fark etti. Böylesine kaba yürüdüğünden ötürü bir an utançla içi sızladı. Alnı domur domur terlemişti. Durup güneş yanığı yüzünü mendiliyle sildi. "Arthur, yavaş ol oğlum" dedi. Telaşını alaylı bir mırıltıyla gizlemeye çalışıyordu. "Bu kadarı bana fazla. Bekle bir sakinleşeyim hele. Gelmek istemediğimi biliyordun. Sanırım ailen de beni görmeye can atmıyordur." Diğeri aldırma diye cevaplayarak yatıştırdı. "Bizden korkmamalısın. Sade insanlarız biz. Hey, bana bir mektup var." Masaya gitti, zarfı yırttı ve okumaya başladı. Böylece yabancıya kendisini toparlaması için bir fırsat vermişti. Yabancı bunu anladı ve minnet duydu. Onun becerisi de başkalarının hislerini anlayıp kavrayabilmekti. Tetikte bekler gibi görünen dış görünüşünün altında başkalarının hislerini anlayabilme çabası sürüyordu hep.
Alnını kurulayıp etrafına bakındı. Yüzü dingindi ama gözlerinde vahşi hayvanların tuzağa düşmekten korktukları an yüzlerinde beliren ifade vardı. Bilinmeyenle sarılmıştı. Olabilecekleri seziyor, ne yapması gerektiğini bilmiyordu. Beceriksizce yürüdüğünün ve kendisini sıktığının farkındaydı. Sahip olduğu her niteliğin ve gücün de aynı şekilde başına bela olacağından korkuyordu. Duyuları keskinleşmişti. Çaresiz bir tedirginlik içindeydi. Diğerinin mektubun üzerinden kendisine doğru eğlenircesine bakması hançer gibi yüreğine saplanıyordu. Bakışı görmüştü ama gördüğünü belli etmemişti. Çünkü öğrendiği şeylerden biri de disiplinli olmaktı. Ne var ki bu hançer darbesi onuruna dokunmuştu. Geldiği için kendine lanet okudu. Bir yandan da işi sonuna kadar götürmeye karar verdi. Yüz çizgileri sertleşti. Gözlerinde kavgacı bir ışık belirdi. Çevresine daha umursamaz bir havayla, daha keskin bir merakla bakmaya başladı. Hoş mekanın bütün detayları beynine kazınıyordu. Gözleri kocaman açılmıştı. Hiçbir şeyi kaçırmıyordu. Gözler önlerindeki güzelliği içine çekerken, kavgacı ışık sönüp yerini ılık bir pırıltıya bıraktı. Güzelliğe karşı duyarlıydı. Burası da duyarlılığın harekete geçmesi için bir sebep oluşturuyordu. Gözüne çarpan yağlı boya bir tablonun önünde durdu. İri bir dalga yükseliyor, sivri bir kayanın üzerinde kırılıyordu. Gökyüzü alçak fırtına bulutlarıyla kaplanmıştı. Dalganın gerisinde, güvertesindeki her ayrıntı seçilecek kadar yan yatmış, fırtınalı akşam göğüne karşı dalgaların içinde batıp çıkarak, orsa seyirde giden bir kılavuz tekne görünüyordu. Resimdeki güzellik, karşı koyamayacağı bir şekilde onu kendisine çekti. Beceriksiz yürüyüşünü unutarak resme yaklaştı. Çok yakınına geldi. Tuvaldeki güzellik uçup gitmişti. Yüzünde bir şaşkınlık ifadesi belirdi. Acemice boyanmış görünen tabloya bakakaldı. Geriye çekildi. Resmin güzelliği dönüverdi tuvale. Resimden uzaklaşırken aldatmacalı bir resim diye düşündü. Bir yandan da edindiği onca izlenimin arasında böyle bir güzelliğin bir aldatmaca için harcanmasına öfkelenecek zamanı bulduğunu fark etti.
Resim yapmayı bilmezdi. Uzaktan ya da yakından her zaman kesin ve net olan renkli, taş baskısı resimlerle büyümüştü. Dükkanların vitrinlerinde yağlı boya tablolar görmüştü. Ama vitrin camları meraklı bakışlarını çok yaklaştırmasına izin vermemişti. Mektup okuyan arkadaşına bakarken masanın üstündeki kitapları gördü. Açlıktan ölen bir adamın gözleri, yiyecek gördüğünde nasıl arzuyla dolarsa, öyle bir arzu belirdi gözlerinde. Hiç düşünmeden omuzlarını bir sağa, bir sola hareket ettirerek masanın yanına vardı. Sevgiyle kitaplara dokundu. Adlarına ve yazarların adlarına baktı. İçlerinden birkaç parça okudu. Ciltleri, gözleri ve elleriyle okşadı. Okumuş olduğu bir kitabı tanıdı. Diğerleri ona yabancı kitaplar ve yazarlardı. Gelişigüzel Swinburne'ün bir kitabını seçti ve nerede olduğunu unutarak, yüzü ateş gibi yanarak hemen okumaya başladı. İki kez parmağını okuduğu yere koyup kitabı kapadı ve yazarın adına baktı. Swinburne. Bu adı unutmayacaktı. Bu adam görmeyi biliyordu. Belli ki renkleri ve parlayan ışığı görmüştü. Fakat kimdi Swinburne? Şairlerin pek çoğu gibi yüz, yüzlerce yıl önce ölmüş müydü? Yoksa hala yaşıyor ve yazıyor muydu? Kitabın ilk sayfasını açtı. Evet, başka kitaplar da yazmıştı. Sabahleyin ilk iş olarak halk kütüphanesine gidecek ve Swinburne'ün diğer eserlerinden bulmaya çalışacaktı. Yeniden kitaba dönüp kendinden geçti. Genç bir kadının odaya girdiğini fark etmemişti. Ancak Arthur'un ona seslendiğini duyunca anladı. Ruth, bu Bay Eden. Kitabı parmağının üzerine kapattı. Arkasını dönmeden önce kızın değil, kardeşinin sözlerinin yarattığı ilk izlenimin coşkusuyla titredi. Adaleli görünüşünün altında kıvranıp duran bir his yığınıyla aslında. Dış dünyadan bilincine yapılan en küçük bir etki karşısında düşünceleri, algılayışı ve duyguları alev gibi ya- yalazlanıyordu. Algılama ve karşılık verme yetisi olağanüstüydü. Hayal gücü ise hiç durmadan benzerlik ve farklılık ilişkileri kuruyordu. Onu heyecanlandıran Bay Eden olmuştu. O güne dek hep Eden ya da Martin Eden ya da sadece Martin diye çağrılmıştı. Şimdi ise Bay deniyordu.
İçinden başka birisine sesleniyorlar diye düşünmüştü. Kafası bir anda koca bir fotoğraf makinesine dönüşmüş gibiydi. Bir anda kazan dairelerinden başka kasaralara, kamplardan kumsallara, hapishanelerden meyhanelere, hastanelerden arka sokaklara, hayatından birçok resmin bilincini çevrelediğini gördü. Bunları çağrıştıran ortak nokta bu değişik ortamlarda kendisine hitap ediliş biçimleriydi. Sonra döndü ve kızı gördü. Gördüğü anda kafasındaki tüm imgeler silinip gitti. İri mavi gözleri olan, gür sarı saçlı, solgun, narin bir yaratıktı kız. Nasıl giyindiğini anlayamasa da giysilerinin de onun kadar harika olduğunu fark etti. Onu incecik bir dalın üstündeki soluk, altın renkli bir çiçeğe benzetti. Hayır, o bir ruh, kutsal bir yaratık, bir tanrıçaydı. Böylesine arı bir güzellik dünyevi olamazdı. Ya da kitaplar doğru söylüyordu ve hayatın yüksek katlarında onun gibi daha birçokları vardı. Bu kız pekala o Swinburne denen adamın yazdıklarından biri olabilirdi. Belki de masanın üzerinde duran kitaptaki kızı yüzölçü tasvir ederken Swinburne'un aklında tam da onun gibi biri vardı. Bütün bu görüş, duygu ve düşünce seli bir an içinde yaşanmıştı. Hareket ettiği gerçeklikte bir duraklama olmamıştı. Kızın elinin kendi eline doğru uzandığını gördü. Kız elini sıkarken içtenlikle gözlerinin içine bakıyordu. Tıpkı bir erkek gibi. Tanıdığı kadınlar böyle el sıkışmazlardı. Hatta çoğu hiç el sıkışmazdı zaten. Kadınlarla çeşitli biçimlerde kurduğu tanışıklıkların görüntüleri bir çağrışımlar seli zihnini kaplar gibi oldu. Fakat bunları hemen kafasından uzaklaştırıp kıza baktı. Böyle bir kadınla karşılaşmamıştı hiç. Tanıdığı kadınlar. Bir anda karşısındaki kızın hemen yanında tanıdığı kadınlar sıralandı. Sonsuz gibi gelen bir saniye için kendisini bir portre galerisinde buldu. Kız galerinin tam ortasındaydı. Diğer kadınlar bir bakışta tartılacak ve değerlendirilecekti. Kız ise ağırlık ve ölçü birimiydi. Fabrikalardaki kızların zayıf ve hastalıklı yüzlerini, market sokağının güneyinden gelen aptal gülüşlü ve şamatacı kızları gördü. Sığır kamplarından kadınlar, Meksika'nın esmer sigara tiryakisi kadınları vardı. Onların ardından oyuncak bebeğe benzeyen, tahta ayakkabıların içinde kırılan Japon kadınları, ince hatlı, kaşarlanmış Avrasyalılar, çiçekten taçlarıyla iri gövdeli, kahverengi tenli Güney Denizi adalarının kadınları geliyordu.
Derken korkunç bir karabasandan çıkıveren iğrenç bir kitle bu görüntülerin hepsini sildi. Whitechapel'in kaldırımlarında ayak sürüyen üstsüz başsız yaratıklar, kerhanelerin sarhoş koca karıları, denizcileri yiyerek beslenen dişi kılığına girmiş ağzı bozuk pis cehennem zebanileri, liman artıkları, insanlık çukurunun yapışkan çamurları ve çöpleriydi bunlar. "Oturmaz mıydınız Bay Eden?" diyordu kız. "Arthur sizden söz ettiğinden beri sizinle tanışmayı bekliyordum. Çok cesurca davranmışsınız." İtiraz eder gibi elini salladı ve yaptıklarının önemsiz olduğunu, yerinde olan herkesin aynı şeyi yapacağını mırıldandı. Kız, adamın sallamakta olduğu elin iyileşmeye yüz tutmuş yaralarla dolu olduğunu fark etti. Diğer eline göz attığında onun da aynı durumda olduğunu gördü. Hızlı, dikkatli bir bakışla adamın yanağında bir yara izi olduğunu gördü. Bir diğeri alnına düşen saçlarının altından seçiliyordu. Üçüncü yara izi aşağı doğru iniyor, kolalı yakasının altında gözden kayboluyordu. Sert yakanın güneş yanığı, boynu kafes gibi sıktığını gösteren kırmızı iz karşısında gülümsemesini bastırdı. Adamın kolalı yakalara alışık olmadığı besbelliydi. Aynı şekilde giysilerini kadınca bir gözle inceledi. Ucuz ve zevksiz kesimi, ceketin omuzlarındaki potları, yenlerin pazularını sergileyen üst taraflarındaki kırışıklıkları fark etti. Adam elini sallayıp yaptığının önemsiz olduğunu mırıldanırken kızın oturması için ısrar etmesine karşı koyamadı. Kızın yerine oturma biçimine hayran kalmıştı. Sonra ne kadar kaba göründüğünü bilmenin verdiği eziklik içinde kızın tam karşısındaki bir sandalyeye çöktü. Bu onun için çok yeni bir deneyimdi. O zamana dek tüm yaşamı boyunca kaba ya da ince olmanın ayrımına varmamıştı. Kendisi hakkında böyle düşünmek aklına bile gelmemişti. Dikkatle sandalyenin kıyısına ilişti. Ellerinden fazlasıyla rahatsızdı. Ellerini bir türlü yönetemiyordu. Arthur odadan çıkıyordu. Martin Eden arkasından özlemle baktı. Odanın içinde kaybolmuş hissetti kendisini. Bir başına, solgun ve ruh gibi bir kadınla birlikte. Ortada içki isteyebileceği bir barmen ya da köşeden bir bira aldırabileceği bir çocuk bulunmadığından ahbaplık kurmaya vesile olacak bir içecek de yoktu. "Boynunuzda bir yara izi var Bay Eden," diyordu kız. "Nasıl oldu? Eminim bir maceradan kalmıştır." "Bıçaklı bir Meksikalı bayan," diye cevap verdi. Kurumuş dudaklarını ıslatıp boğazını temizleyerek.
Yalnızca bir kavgaydı. Bıçağını elinden aldıktan sonra burnumu ısırmaya kalkmıştı. Her şeyi olduğu gibi anlatırken gözlerinde Salina Cruz'daki o sıcak, yıldızlı gecenin beyaz sahil şeridi, limandaki şeker yüklü buharlı gemilerin ışıkları, sarhoş gemicilerin uzaktan gelen sesleri, itişip kakışan hamallar, Meksikalı'nın yüzünde parlayan tutku, hayvani gözlerinin yıldızlarının ışığında parlaması, boynundaki çeliğin yakıcılığı, kanın boşanması, kalabalık ve bağırışlar, iki bedenin, kendisinin ve Meksikalı'nın birbirlerine sarılıp kumların üzerinde tekrar tekrar yuvarlanışı ve uzaklardan bir yerlerden gelen sakin gitar tıngırtısının canlı bir görüntüsü vardı. Bu görüntünün anısıyla titreyerek duvardaki kılavuz yelkenliği yapan ressamın bu resmi yapıp yapamayacağını merak etti. Beyaz kumsal, yıldızlar, şeker yüklü buharların ışıkları ve kumsalın ortasında dövüşenleri çevreleyenlerin karanlık silüetlerinin çok güzel görüneceğini düşündü. Resimde bıçağın da yer alması gerektiğine karar verdi. Yıldızların ışığında hafifçe parlamalıydı. Fakat anlattıklarında bunların en ufak bir belirtisi yoktu.